Sen de adet edindin iyice. Bir kabahat işleyince kapında bitiyorsun.
Eğer hala kovulmadıysam hadi gidelim. Hem istiyorsan yolda sayıp sövmeye devam edebilirsin.
Niye seninle geleyim ya? Kendim giderim ben. Allah Allah.
Restorana gitmiyoruz. Arda Türkmen'e gidiyoruz. Dün için çok pişmanım. Gidip adamdan özür dileyeceğim.
Büyük ilerleme. Yalnız tavsiye etmem çünkü seni dinlemez bile. Hiç boşuna uğraşma bence.
O yüzden birlikte gidiyoruz hadi.
Niye?
Haklısın çünkü adam beni dinlemez ama seni dinler. İkimiz gidersek belki bir şansımız olur.
Ay yok hayır, yeterince rezil olduk, olmaz.
Adam yemeklerimizi yemedi bile. Yediğini ve köşesinde yazdığını düşünsene. Rezil olmaya değmez mi?
Restoran ne olacak peki şefsiz?
Ben sabah her şeyi hallettim. Hazırlığı yaptım. Era idare edecek. Şimdi restoran için rezil olmaya var mısın? Ayşe! Ayşe! Arda Türkmen nerede?
Bir aradım seni açmadın. Arda Bey gitti.
Nereye gitti?
Bugün program çekimi vardı. Kalsın diye çok uğraştım ama hala siniri geçmemiş.
Yapma be Ayşe.
Sen yapmışsın yapacağını Fırat. Hayır bir şey değil, beni de harcadın. Adam o gün oraya gelsin diye ben kaç takla attım biliyor musun?
Neyse biz sizi daha fazla tutmayalım. Hadi Fırat.
Çekim nerede?
Yok artık. Peşinden mi gideceksin?
Fırat saçmalama.
Ayşe, lütfen. Son bir iyilik. Lütfen. Lütfen.
Bravo ya. Bravo vallahi.
Dur acele etme. Önce adamı ikna edeyim sonra beni tebrik edersin.
Senin aklına uyup yollara düştüm ya. Aferin bana.
Yüklenme bu kadar kendine.
Farkındasın değil mi? Belki de 2 saat boşa yol gideceğiz. Adam yüzümüze bile bakmayacak.
Eğer gitmezsek adamın bize bakıp bakmayacağını da göremeyeceğiz.
Yalnız bizi kovmaktan beter etmesin de.
Tam tersini düşün. Eğer adamı ikna edersek restoranın kaderi değişir.
Ya da koca bir günümüz boşa gider.
Amma söylendim be patron. Daha önemli bir programın mı aksadı? Ya şu yolun tadını çıkartalım. Açalım müziğimizi.
Aman aman sakın sakın. Şunu biraz kısar mısın lütfen?
Neyi?
Müziği diyorum kız, kafam kaldırmıyor.
Anlamıyorum, ne diyorsun?
Yok bir şey. Yok.
Bir su içtim testiden, yavrum sensin beni mest eden. Yavrum sensin beni mest eden.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi Arda Türkmen ve çekim ekibi burada buluşacaklardı. Geldiler mi?
Onlar burada buluşup gittiler.
Nereye gittiler?
Vallahi nereye gittiklerini bilmem. Çekim bittikten sonra buraya döneceklerini söylediler.
Harika, ne yapacağız? Geri mi gideceğiz?
Bu kadar yol gelmişiz, geri mi gidilir?
Burada saatlerce dikilecek miyiz peki?
Yo. Restoran için yeni kaymak ve süt tedarikçisi bulacağız.
Ne kaymağı ya?
Manda tabii. Hem de yiyebildiğin en güzel manda kaymağı. Buralarda bir mandıra var. 10 dakika, bilemedin 15 dakika.
Araba?
Gelmişiz güzel doğanın içerisine. Ne yapalım şimdi arabayı? Yürüsek incilerimiz dökülmez değil mi?
İyi. Yürüyelim madem.
Tüh ya. Keşke yürüyelim demeseydim, şimdi pişman oldum, gördün mü?
Ha, hiç bunu düşünmemiştin yani.
İstiyorsan arabayı alabiliriz ama yolu da yaraladık.
Yalnız beni böyle yıldıramazsın şef. Eğer beni zorlamak istiyorsan daha başka şeyler bulman lazım.
Hop hop hop. Tuttum seni.
Efendim Taylan?
Hayatım, vaktin varsa seni alayım bir kahve içelim.
Maalesef canım, ben restoranda değilim. Silivri tarafındayım.
Aa, ne işin var senin orada?
Restoran için geldim.
Yalnız mısın?
Evet, yalnızım.
Söyleseydin bana beraber giderdik.
Bir dahaki sefere artık.
Hayatım sen iyi misin? Hala o şefe kızgınsın değil mi? Bence çoktan kovmalıydık. Ama sen bilirsin, ben senin işine karışmam.
Ben iyiyim. Yalnız benim biraz işim var. Ben seni sonra arayayım mı?
Beyler kredi yalan oldu ama merak etmeyin, var aklımda bir şeyler.
Tamam canım. Evet, yalan söyledim. Ne yapsaydım? Dün sana yumruk atan adamlayım mı deseydim?
Devam ediyor muyuz?
Hadi oyalanmayalım daha fazla.
Biz zaten sütü kaymağı sizden alıyoruz. Teyzem sizi tek geçer. Ama şimdi başka bir yer için de isteyeceğiz. Her şey aynı değil mi? Yine her şeyi siz üretiyorsunuz.
Evet evet. Hele gel benden.
Hadi gidelim.
Hanımefendi nerede?
Bizim hanımefendi...
Fırat Bey mandıranızın kaymağını çok övdü de ben de restoranımız için bir bakmak istedim.
Tabii tabii. Ama önce sütümüzün tadına baktıralım. Buyurun.
Sağ ol. İçmeyeceksen bunları etme, ben içerim.
Yok canım, ben pastörize mi diye baktım.
Ben size tadımlıklardan getireyim.
Dur abi, ben de geliyorum.
Gel.
Kürdan yok muydu?
Kokteylde miyiz, kanepe mi yiyeceğiz? Ne kürdanı ya? Muhteşem bir peynir. Süt kokuyor resmen, süt. Aynen. Abi senin kaymaklar. Hah orada, onu da versene bize.
Onu da parmaklamayacaksın inşallah.
Yok ya, onu kaşıkla yeriz. Ver abi sağ ol. O kadar yetecek mi? Şahane. Muhteşem. Allah.
Yalnız dediğin kadar varmış. Harika bir kaymak. İyi ki sipariş verdik.
Hani sana ucundan tadına bakmak yetiyordu? Bana bak. Sana ayrıyeten bir yarım ekmek mi yaptırsaydık?
Ne alakası var canım? Yorulduk o kadar. Ayrıca bunun daha dönüşü var. Ben enerji depoluyorum.
İşte bu kaymağı benim teyzem katmerin arasına koyuyor. Tam bir lezzet şöleni oluyor. Bizim müşteriler hala bizim katmerin tadının sırrının peşinde.
Kebapçı ne oldu Fırat? Ne zaman açılacak?
<clears throat> Açıldı açıldı, sıkıntı yok.
Aa, çok sevindim.
Hı.
Çabuk açmışsınız.
Ne oldu? Kaymağı, sütü yerken keyfin pek bir yerindeydi. Hayvanın kokusunu duyunca incilerin mi döküldü? Koş! Koş!
Ne yapıyorsun ya?
Gel hadi gel, atla! Çabuk!
Ne yapıyorsun canım? Saçmalama. Aa!
Başına bir şey gelmeden gidelim buradan.
Olmaz, delirdim mi ya?
Atla! Atla lütfen hadi. Hop!